Konya'da binlerce dekarlık alana ekilen patatesler Konya Şeker bünyesinde kurulan fabrikada işlenerek dondurulmuş şekilde ihraç edilirken kabukları da elektrik üretiminde kullanılıyor. Beyşehir'le Seydişehir ilçeleri arasında kurulu Seydi Bey Entegre Tesislerinde bu patateslerin işlendiğini belirten Konya Şeker Yönetim Kurulu Başkanı Ramazan Erkoyuncu, Türk çiftçisinin ürettiği patatesi marka haline getirerek iç pazarın yanı sıra başta Rusya ve Arap ülkeleri olmak üzere Avrupa ve Afrika kıtası da dahil tüm dünyaya sattığını söyledi.
Türkiye'de dondurulmuş patates üretimiyle ilgili patateste bayağı bir yatırım oldu. on beş milyon dolarlık bir rakam. Rusya, e, Orta Doğu ülkeleri, e, Avrupa, yaklaşık zannedersem yirmi küsür tane ülkeye direkt ihracatımız var.
Fabrikanın yıllık üretim kapasitesinin yüz on bin ton olduğunu vurgulayan Erkoyuncu, patatesin atıkları ve kabuklarının da elektriğe dönüştürüldüğünü ifade etti.
Yaklaşık e, ihtiyacımız olan ham madde patatesin aşağı yukarı yüzde yetmişini Konya bölgesinden alırız. Geçmiş sezonda doksan bin ton e, patates aldık. Bu yıl yüz on bin ton hedefimiz, biraz daha artış olacak. Hem G E S projemiz var beş nokta iki megawattlık hem de iki nokta sekiz megawattlık biyogaz tesisimiz var. Patates artıklarını, pancar artıklarını e, orada değerlendirip orada da iki nokta sekiz megawattlık biyogazdan elde edilen, elektrik elde edilen de bir tesisimiz var.
Erkoyuncu ayrıca tasarruf sağlayan modern ve teknolojik yatırımlara devam ettiklerini dile getirdi.
Ayrıca biz buhar tüketiminde e, bize işletmede buhar ihtiyacı var. O da doğal gaz e, marifetiyle elde ediyorduk ama doğal gaz bize hala çok pahalı. Yeni bir tesis kurduk. Buharı akışkan yataklı kömür e, ocağı kazarı marifetiyle üreteceğiz. Orada da bir hem tasarrufumuz olacak hem ithalattan kurtulmuş olacağız. Çok düşük kalorili kömür yakacağız. Orada yatırımlarımız dediğim gibi bu tür devam ediyor.